Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Şöyle Fuzi'yi aldım. Hemen maça gireceğim. Maçtayken size anlatmam gerekenler var. Bugün ne konuşacağız abi? Çok güzel bir karakter geliyor. Gerçekten çok güzel bir karakter geliyor ama şunu söylemem lazım. Biliyorsunuz ki ben genelde hiçbir bilgi almadan abi hangi karakter gelir sorularını yanıtlıyorum ve söylediğim karakterlerinde 10 tane söylediysem 7'si gelmiştir ve yine tahmin ettiğim karakterlerden birisi geliyor. Zamanını söylemeyeceğim ama çok yakında geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Hem bu yeni karakterin bilgisini vermek istiyorum hem de biraz gameplay yaparak sizlerle sohbet muhabbet etmek istiyorum arkadaşlar. Yani karakter gerçekten Zooba'ya daha önceden gelmesi gereken, hatta çok çok önce gelmesi gereken bir karakter. Yani çünkü yaban hayatın karakterlerini getiriyorsanız oyuna, yaban hayat deyince en fazla yaban yani vahşi hayvanların başında gelen isim olabilir gelecek hayvan. Lütfen bana hangi hayvan gelecek, ismine, cismine, aktifine, pasifine hiçbir şey sormayın. Çünkü tamamen yasak arkadaşlar. Bir daha programdan kovulmayalım. <clears throat> Sadece sizlere gelecek olan karakterin bilgisini vermek için bu videoyu çekiyorum. Bir yandan da gameplay tarzında bir video olmasını istiyorum. Fuzuli oynuyoruz bir yandan. Ama şunu söylemem lazım. Son gelen 3 karakterde hep 19. ligde, 20. ligde geldi. Bu gelecek karakter ise arkadaşlar tamamen böyle sizlere, yani böyle orta halli oyunculara, çok fazla kupa kasamayan arkadaşlarımıza yarayacak bir karakter. Onu da söyleyeyim. Gerçek anlamda ben sağlığını beğendim. Hasarı da güzel. Özellikle aktif ve pasifine bayıldım arkadaşlar. Muazzam bir karakter geliyor. Beklemede kalın. Bütün karakterlerin, bütün yeniliklerin, bütün güncellemelerin Türkçe kısmını yayınlayan ve sunan tek Türk YouTuber ve yayıncı biz olduğumuz için benden başkasından bunları takip edemezsiniz. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak ve videolarımızı beğenmek arkadaşlar. Bu sayede attığımız videolar size bildiri olarak gelecektir. Kötü yerde kaldık. İyi kurtardı bizi adam. Güzel çıktık buradan abi. Tamam, onu öldürmek zaten en iyisiydi. Eyvah, şuradan bir kaçarsam çok güzel kanki. Aa, alamadım lan onu. Bak orada beleşe bekleyen biri var bak. Bak. Bak.
Çok güzel öldürmedik mi abi? Fuzi ile yani ateş çemberinden ve yakın dövüşten kurtulmak kolay değildir. Bir yandan karakter hakkında info vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle farklı bir karakteri geçmek istiyorum izninizle. Hangisini oynayalım, hangisini oynayalım? Vallahi bir Lizzie oynayalım. Lizzie'yi uzun zamandır oynamıyorum, özledim. <clears throat> TikTok yayınlarımız artık haftanın 2 günü. Çarşamba günü ve pazar günü. İlk TikTok yayınımızı zaten dün açtık. Kesinlikle gelmelisiniz arkadaşlar. Çünkü çok güzel bilgiler üretiyorum. Çok güzel taktikler üretiyorum. Videolarda ve YouTube'da göstermediğim taktikleri TikTok'ta gösteriyorum. Hatta bağış atanlarla beraber oynuyoruz 1 saat, 1,5 saat. Hatta siz bu videoyu izliyorsanız akşamına büyük ihtimal o arkadaşlarla oynayacağızdır. Veyahut da şu an oynuyoruzdur bile. Akşam 9.30'da TikTok yayınımız oluyor. Çarşamba günleri ve pazar akşamları. Akşam 9.30'da TikTok'tan bizleri destekleyebilirsiniz. Taktikler öğrenebilirsiniz. Sıralamaya girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yeni karakter gerçek anlamda çok büyük bir fark yaratacak. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Oyunun eksik yönlerinden birisi de dizilim. Atıyorum support karakterler az var arkadaşlar. 3 tane mi ne support karakter var. Tank karakterler de ani ataklara göre bir tık daha az diyebilirim. Yani bunu dengelemeye çalışıyorlar şu an benim gözlemlediğim kadarıyla. Şu gelecek bu gelecek demiyorum. Bakın sadece kendi yorumlarımı söylüyorum. Zaten çok yakında geleceği için kanalımdan izleyeceksiniz gençler. Ama ben seveceğinizi düşünüyorum yani. Ben sevdiysem çoğu kişi de sever. Çünkü öyle ben yorum yapmak için yorum yapmıyorum. Kötüyse kötü diyorum. Mesela Buddy'yi ben hiç beğenmedim. Onu videolarda söyledim. Şu an Buddy oynayanı da çok göremezsiniz. Sadece böyle kupa kasmak isteyen veyahut da yeni çıkarmış olan arkadaşlarımız oynuyor. Çok güzel. Şuralara yumurta ve tuzak koyuyorum ki abi gelen direkt bassın gebersin. Şöyle bir 360 atar mıyız? Şurası temiz gibi de. Aynen. Geliyor bak. Şurada birisi var. Çalıda. Ok attı çünkü burası boş mu dolu mu diye. Tek yedi hack dedi. Onu da yumurtalarımızla öldürdük. Serisinden bir maça daha girelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açın ve videomuzu beğenin. Bunları yaparaktan çünkü yeni gelecek güncelleme videolarından, karakter videolarından, etkinlik videolarından, event videolarından, yükseltme, güncelleme aklınıza gelecek bütün değişikliklerden benim kanalım aracılığıyla haberdar olacaksınız.
Tabii ki de isteyen istediği kişiye gidip izler ama yani tek Türk biz olduğumuz için ne kadar anlayacaksınız veyahut da ne kadar verimli geçecek. Orası da meçhul. Ki çoğu da biliyorsunuz. Kötülemek için söylemiyorum. Yabancı YouTuber'ların %90'ı hatta 95'i gameplay tarzında. Yani böyle arkaya müzik koyup sadece oyun girip size anlatıyor. Yani benim gibi aktifi şu, pasifi şu, içgüdüsü şu, görüntüsü böyle, emojileri böyle, duruş, muruş, şemal. Böyle benim gibi yorum katıp anlatmıyor. Arkada sadece müzik dinliyorsunuz ve adamın oynayışını izliyorsunuz. Burada hem oynayışımı görüyorsunuz hem anlatımımı görüyorsunuz. Nerede ne yaptım, nerede neler yapmamız gerekiyor. Yeni karakter ne olacak, ne barındırıyor. Hepsini mesela kanalımızda rahatlıkla görebilirsiniz. Dük müydü lan o? Güzel killer aldık he. Hepsi de önümüze çıktı bir anda. Şurada da birileri var. Mızrağın menzili daha fazla. Şöyle bir Nix galiba. Orada bir tane Nix var. Lan engele takıldık. Son kişi de Bruce mu Nix mi? Genelde şurada saklanıyorlar kutuya dönüşenler. Evet şurada. Aa, yaraymış. Direkt mızrakla tek attık. Evet. Şöyle ana menümüze bir dönelim. Şu sandıklarımızı hemen açalım bir yandan hızlı hızlı. Bir de arkadaşlar TikTok'a neden gelin diyorum. Biliyorsunuz hafta sonu cumartesi akşam 4'te 2 saatlik bir yayınımız var ve bu yayının sonunda 2 kişiyi aranızdan arkadaş falan ekliyorum. TikTok'ta mesela kasa açılımları yapıyoruz. Adamlar mesela geliyor buradan bakıyorlar. Atıyorum Louis'nin şu an 5607 jetonu var ya. Sen şu an bu videoyu izleyip hafta sonraki YouTube yayına gelirsen bunu hala 5607 jeton olarak düşünür. Louis'i yazmazsın ama TikTok yayına gelen adam bir bakıyor. Şu an 5607 olan jeton bir anda 8900 jeton olmuş. Akşam bir sandık açılımı falan yapıyoruz bazen TikTok'ta. Adam ne yapıyor? Direkt TikTok'tan benim kaç jetonum kaldığını görüyor bütün karakterlerin ve ben videonun sonunda çekiliş yapınca yazın diyorum. Adam direkt Louis yazıyor. Eksik olan karakterleri yazıyor veyahut da tamamlamaya yakın karakterleri yazıyor. O şekilde bizle arkadaş olabiliyor.
O yüzden TikTok yayınları hem kendinizi geliştirme açısından hem sıralamaya girme açısından hem de benimle arkadaş olup bol bol maç atıp kupa kazanma açısından çok önemlidir arkadaşlar. Haberiniz ola. Evet, videomuz bu kadardı. Yeni karakter çok güzel geliyor. Haberiniz olsun. Son kez söylüyorum, kanala abone olup videoyu beğenmezseniz bildirim olarak gelmiyor. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.